Ne yapıyorsunuz?
Bebek uyandıysa bana bakma.
Uyansa ev bu kadar sessiz olur muydu? Ne konuşuyordunuz?
Hiç.
Çay koydum. Benimki uyanana kadar hadi gelin oturun benimle.
Abla.
Hadi yalnız bırakmayın beni ne olur. Hadi. Şu sessizliği o kadar özlüyorum ki. Evde yalnız başıma bebekle çıldırıyorum. Çok ağlıyor.
Bebek ağlar.
Yok bu stresli. Annesine çekmiş. <laughs> Depresyonuyla doğdu garibim.
Lütfen o günü hatırlamak bile istemiyorum. Ama unutamıyorum da tabii.
Hangi günü?
Bebek biraz erken geldi de.
Neredeyse sokak ortasında doğuruyordum.
Dikkat et.
Hasta muamelesi yapma kızı anne. Hasta değil, hamile.
Canay bir sus lütfen.
Seni de göreceğiz inşallah.
Allah onu alacak kocaya sabır versin. Şuradan taksiye binelim.
Yok yok şöyle kestirmeden ineriz. Yürüyelim biraz.
Olur.
Yürüyelim tabii, yükümüz hafif.
Aman söylenme, ver bana yarısını.
<laughs> Şaka yaptım anneciğim, vallahi ağır değil.
Ver şunu.
Sen ablamı kolla.
Namusuma iki paralık ettin, gel buraya! İmdat! İmdat! Gel lan buraya!
Abla! Abla iyi misin?
Doğanay!
Abla!
Taksi!
Abla!
Taksi!
Abla iyi misin?
Taksi!
Taksi!
Kızım! Kızım! Tamam, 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 tamam canım. Tamam, tamam.
Abla!
Ay, inanmıyorum.
Biz de inanamadık.
Hala gözümün önünde.
Birdenbire üçüncü sayfa haberinde bulduk kendimizi.
Adam kızını öldürdü, düşünebiliyor musun? Şişli'nin göbeğinde gözümüzün önünde gözünü kırpmadan öldürdü.
Şişli'de sokakta güpegündüz bir cinayet işlendi sayın seyirciler. Kızını gözünü kırpmadan öldüren baba Necmi Değirmen kameralara namusumu temizledim, pişman değilim diye konuştu.
Aç bakalım şunun sesini.
Baba Necmi Değirmen kameralara namusumu temizledim, şimdi de olsa aynı şeyleri yine yapardım diye konuştu.
Aç.
Yapılan tatbikat sırasında babanın hiçbir
Oh! İyi etmiş. Ellerine sağlık. Ellerine sağlık. Duydun mu kız? Bana karşı gelirsen senin de sonun aynı olur.
O olayı ben de hatırlıyorum. Yani televizyondan.
Nöbet zamanı.
Senin annenle aran nasıl?
İyi, çok iyi.
Babanla, abilerinle?
Onlarla da.
Hı, anlaşıyorsunuz yani.
Anlaşıyoruz.
İyi. Ben yatıyorum.
Ben de bir tuvalete gideyim geliyorum. Allah rahatlık versin.
Alo.
Halil.
Canım.
Uyandırmadım değil mi?
Ararsın diye bekledim zaten.
Yatmalarını bekledim.
İyi yapmışsın.
E, iyi o zaman. Allah rahatlık versin.
Aa, dur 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 kapatma. Seni çok seviyorum Menekşe. Biliyorsun değil mi?
Hı hı. Ben de seni çok seviyorum. Halil, korkuyorum duyacaklar. Kapat hadi, yatacağım.
Aa, on kelime daha.
Bir, iki, üç. Hadi kapat.
<laughs> Tamam.
Bunun burada bir sevgilisi var Kemal. Vallahi başımız derde girecek.
Hayır olsun da belli ki ailesinin haberi yok.
Bir an önce abisi gelip alsa bari. Bir an önce.
Telaş etme sen de, belli edeceksin.
Günaydın.
Ay, günaydın.
Günaydın.
Yardım edeyim ben de.
Yardım edecek bir şey yok kızım.
Ama köşeden ekmek alabilirsin.
Alırım.
Bir tane yeter.
Tamam.
Niye yolladın kızı? Ya gelmezse?
Aman Filiz sen de ha.
Üf, babası başımıza dert olur diye söylüyorum.
Günaydın Zeynep.
Günaydın, ben de uyandıracağım diye korkuyordum. Çoktandır kalkmış bir halin var senin.
Ee, çalışıyoruz kızım.
Oo, bugün bir çorbanı içmeye gelirim artık.
Buyur beklerim. Ha, Mithat'a yerimi söyleme ha.
Olur canım. Ben de çıktım evden. Mithat amcayla buluşmaya gidiyorum savcılıkta.
Hmm, tamam canım. Kolay gelsin.
Sağ ol. Menekşe'ye selam söyle.
Hmm, söylerim. Zeynep. Dükkanın açılma saatini nasıl bekleyeceğim bilmiyorum. Ya yakınımda olduğunu bile bile özlüyorum.
Ne güzel. Tamam canım, ben seni sonra ararım.
Tamam, görüşürüz.
Günaydın.
Seni gördüm aydınlandı gerçekten günüm.
Ekmek almaya çıkmıştım.
Öyle mi? E gel beraber kahvaltı edelim.
Yok, beklerler. Hadi sonra görüşürüz.
Menekşe. Bir bahane bul gel lütfen.
Tamam.
Hı.
Ne yapıyorsun?
Gidiyor. Kızımın yanına gidiyor. Yusuf da onlara uydu besbelli. Bakın sesi çıkmıyor, açmıyor. Gidip ben duracağım önlerinde.
Ben de geliyorum.
Yusuf, Yusuf'tur inşallah. Alo.
Alo anne.
Neredesin be oğlum?
Ne oldu? Neneme bir şey mi oldu yoksa?
Yok yok. Menekşe'yi buldular Yusuf.
Ne?
Ver bana ver. Alo Yusuf.
Nine?
Balcılar aradı. Menekşe onlardaymış. Baban çıktı telefona. Kadirlere de haber verdi.
Kadir, gel de bir yerde oturup konuşalım.
Yemezler.
Uyuma o adi herife. Gel diyorum. Gel kardeş kardeşe konuşalım.
Ha, bırak numarayı. Beni oyalayıp önce bulacağım Menekşe'yi değil mi? Uyanık.
Adres var mı nine?
Yarım yamalak duyduk ama inşallah doğrudur.
Ver.
İsmet abi bizim gitmemiz lazım.
Geçin.
Ya İsmet abi.
Geçin dedim. Bütün gece ayaktaydım. Yorgunum. Bebeler gibi sızlanıp da kafa ütülemeyin.
Yaptık işimizi. Bırak gidelim artık. Daha ne tutuyorsun?
Geçin oturun.
Meselemizi biliyorsun. Kızı bir an önce almamız lazım. Çok acil.
Bu da acil. Patron sizi görmek istiyor. Gelene kadar bekleyeceksiniz.
Ne zaman gelir?
Bilemem.
Yok Kadir yok.
He.
Hadi kalk yürü. Vakit kaybetmeyelim burada yürü.
Hadi. Ya dur sen de Mustafa. Bir duş falan alalım önce. İnsan içine çıkacak halimiz yok. Ulan giyecek temiz şey de yok iyi mi? Çantalar Aysel'de kaldı.
Ben size veririm bir şeyler. Havlular da dolapta. Hadi saatler olsun.
Önce ben giriyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.